Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu şey böyle hacı yatmazlar var arkadaşlar. Oyuncak böyle işte figür. Böyle deviriyorsunuz geri geliyor arkadaşlar. Bugün bundan böyle iki paket açacağız. Ben de bu bir tane önceden almıştım. Şimdi iki tane daha açacağız. İki taraflı bu. Bir üstünü açıyorsunuz, bir altını açıyorsunuz. Üstünden şeker çıkıyor. Başka bir şey çıkıyor mu? Yok. Altını açalım. İnşallah güzel bir hacı yapmaz çıkar. Ne çıktı? Bu ne? Kötü mü bu? Ya arkadaşlar ya bu ne ya? Hiç sevmem bunu. Bakalım arkadaşlar buradan hangisi çıkmış? Arkadaşlar Peel Crabs çıkmış ya. Evet, hiç sevmiyorum bunu. Bir de liste çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ikinci paket. Bunu da buraya koyalım. İnşallah aynı şeyden çıkmaz. Yine üstten yine şeker çıkıyor. Gereksiz. Alttan ne çıkıyor? Ne çıkıyor alttan? Alttan ne çıkıyor? Arkadaşlar e, altı. Arkadaşlar ne çıktı? Arkadaşlar şey çıktı. E, Squid Teachings çıktı işte. İşte şu. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz.